Merhaba işçi arkadaşlarım, dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Önemli bir duyurumuzdur. Sizlerden ricam arkadaşlar sona kadar beni dikkatlice dinlemeniz. Açıklamayı da yapacağım sizlere. Öncelikle sizlerden farklı bir ricam. Arkadaşlar bu kanal sizin kanalınızdır. İşçilerin kanalıdır. Sizler için emek veriyoruz. Sizleri bilgilendirme ve sizlerin sesinin duyurulması için çabalıyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen ve videomuzu beğenirseniz de çok sevinirim. Son dakika haberler, bütün bilgiler arkadaşlar bu kanalda mevcut. Bildirim ziline de tıklarsınız arkadaşlar. Bütün haberlerden hemen sizin haberiniz olur. Şimdi önemli duyurumuza geçelim. Arkadaşlar bu konu e, zamla ilgili olsun yüzde otuz iki nokta elli yedilik veyahut işçilerin sorunları, hakları, bütün hepsi arkadaşlar ayrı ayrılıkta önemli konularımızdır bizlerin. Şimdi bu e, zamla ilgili ben sizlere önemli bir duyuru, e, bir paylaşımda bulunacağım. E, dikkatli bir şekilde sizlerden ricam dinleyin sona kadar. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi iki bin yirmi üç yılında imzalanan kamu toplu iş sözleşmesinde yürürlük sürelerinin farklı aylarda başlamasından ve enflasyondan kaynaklı farklı ücret zamlarının ortaya çıkardığı enflasyon ücret farklarını gidermek amacıyla yirmi dokuz sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinde ek çerçeve anlaşma protokolü imzalanmıştır. Ve imzalanan bu protokolün, yani Ocak ayının sonunda imzalandı hatırlıyorsanız, İmzalanan bu protokolün birinci maddesinde bir Mart ve devam eden aylarda yürürlük süreleri başlayan toplu iş sözleşmelerinin üçüncü altı aylık döneminde, yani bir Şubat'tan başlıyor bir Mart ve devam eden aylarda uygulanacak olan enflasyon farkı ve ücret zammı toplamının yüzde otuz iki nokta elli yedinin altında kalması halinde bunun yerine toplu iş sözleşmesinin üçüncü altı ayında uygulanacak olan enflasyon ve ücret zammının toplamında oluşan ücret zammının yüzde otuz iki nokta elli yedilik olarak uygulanmasına hükmü yer almaktadır. Burası çok önemli. Bu hüküm uyarınca yirmi dokuz nokta, e, yani yirmi dokuzuncu dönem <laughs> grup toplu iş sözleşmemizin üçüncü altı ayında uygulanacak ücret zammımızın belirlenmesi için Şubat ayı enflasyon oranının açıklanması gerekmektedir. Yani arkadaşlar hiçbir e, protokol imzalanmadı yani. Yürürlük başlangıcı bir Mart olan bütün kamu toplu iş sözleşmeleri, yani sadece bir Mart değil, bir Mart'tan sonra Nisan'da, ondan sonra yürürlükte olan e, toplu iş sözleşmeleri varsa arkadaşlar Şubat ayı enflasyon oranının açıklanması halinde, yani bu e, enflasyon oranı açıklandıktan sonra her şey ortaya çıkacak. Yani e, ortada şu an hiçbir protokol imzalanmadı. Beklenen e, bu enflasyon oranı açıklandıktan sonra her şey ortaya çıkacaktır. Sendika TÜİS ile protokol hala yani imzalanmadı. Bunu arkadaşlar enflasyon oranı belli olduktan sonra göreceğiz.
Arkadaşlar bunu da söylemek istiyorum. Farklı bir konuyla ilgili e, sorunuz varsa tabii ki de dile getirebilirsiniz. Veyahut e, sorunuz varsa veya bir yorumda bulunmak istiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Telegram grubumuz da var. Oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde olacaktır. E, biliyorsunuz da mecliste tatile girmiş bulunmaktadır. Bakalım bundan sonra hayırlısı ne olacak, başımıza neler geliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.